Gücü yakaladığı andan itibaren Tayyip Erdoğan 3 şeyi yaptı. Bizim 3 fay hattımız var. Bunlardan bir tanesi, şu kalemleri koyayım. Bunlardan bir tanesi dindar, laik fay hattı. Bunlardan bir tanesi Türk-Kürt fay hattı. Bunlardan bir tanesi de Sünni Alevi fay hattı. Bu üç fay hattından çok zorlandıkları zaman sıkıştırıyorlar. İşte biraz önce anlattığım gibi 6-8 Ekim olayları deyin, ondan önceki isyanlar deyin, ondan önce birçok mesele deyin. 40 yıldır zaten Türkiye'nin canını okumuş yani. Ayrı bir kulvara sokmuş PKK'yı. PKK oradan toplumsal karmaşıklığı değil, toplumun bir bölümünü sıkıştırarak topluma maliyet ve devlete maliyet oluşturmaya.
Terörün vesayeti.
Terörün vesaire. Aynen. Ve bunu sağlamış. Sünni Alevi meselesinde mandala basmış Kahramanmaraş olayları. Mandala basmış Çorum olayları.
Sivas.
Çorum olayları, Sivas olayları, Gazi olayları.
Yani birçok sonra Gazi olayları. Tabii hiç kimse yani olay yakın dönemin olayı.
Unutuldu. Tabii, tabii Ümraniye.
Mandala basmış, bunu yapmış. Tayyip Erdoğan iktidara gelir gelmez bana göre Türk tarihinin yazılması gereken, hani Fatih'le ilgili yazılıyor, Yavuz Selim'le ilgili yazılıyor, Atatürk'le ilgili yazılıyor. Türk tarihinin yazılması gereken en önemli stratejik aklını ortaya koymuş. Ve bu üç vesayeti, yani ve üç fay hattını, yani vesayeti oluşturan fay hattını, esas vesayeti ana buradan oluşturmaya çalışıyorlar.
Fay hattını kıl.
Fay hattını üç silah, ben bunları nasıl ortadan kaldırırım ve bu milleti bir araya getiririm.
Üç silahı
Yani bunu sağlayabilirim. Çünkü bunun Türkiye'ye zararı var. Bu varken Türkiye ilerleyemez. Bu varken Türkiye altyapısını geliştiremez. Bu varken Türkiye zenginleşemez. Bu varken Türkiye ilgi alanlarıyla ve etki alanlarıyla bir alaka kuramaz.
enerjisini kaybeder.
Ondan sonra bu varken çocukluğumuzda yetiştirilirken söyledikleri bu petrolü bulamazsınız. Çünkü onun üstünü kapatmışlardır. Gazı bulabilmek zaten, gaz yeni bir şey yani.
Gazze'nin, evet.
O zaten <laughs> öyle bir şey söz konusu. Araba zaten yapamazsınız.
Yapamazsınız.
Şimdi bunların hepsi bizim yaşadığımız işlerdir. Ben bugün Şişli'de Osmaniye tekstilci ve iş adamlarıyla bir toplantı yaptım. Sabah kahvaltısı, sabah 9.30'da bir kahvaltı yaptım. Onlara dedim ki Tayyip Erdoğan çıksa dese ki bana İHA ve SİHA'yı yaptırmamak için şu oyunları oynadılar. Türkiye şaşırır. Ya bir başbakan İHA ve SİHA'yı yapmak ister de yaptıramazlar mı? Ya bize Altay tankını yaptırmadılar ya. Yaptırmadılar bize Altay tankını. Bize yıllarca, altını çizerek söylüyorum, çürük arabaları dayatanlar Altay tankına çökmeye çalıştılar.
Bir daha söyleyeyim mi?
Arifiye'nin satılma hikayesi ile ilgili tezvirat buradan kaynaklı.
Elbette.
Tabii.
Yani yıllarca, yani burada bir iç akıl olduğunu kimse düşünmesin. Burada bir dış akıl var. Ve tamamen bir dış akılın oluşturduğu bir anlayış söz konusu burada. Şimdi bütün tabii distribütör sermaye.
Distribütör sermaye üzerinden yönetiyor.
Malın para kime ait onu da bilmiyoruz yani. Para kimindir, neyindir, neyindir? Böyle bir genel bir durumumuz vardır. Emanetçi midir, değil midir? Bu da ayrı bir şey.